Hocam, bizlere münafıklığın alametlerini açıklar mısınız?
Münafıklığın alametleri. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele'yi her işimizin başına koymamız lazım. Allah'a da hamdolsun, Peygamberimize de salat ve selam olsun. Bunları inşallah dualarımızda, konuşmalarımızda alışkanlık haline getirelim. Sefacığım, şimdi münafık, Kur'an-ı Kerim'de en fazla üzerinde durulan konulardan münafık, insan tiplerinden bir tip. Münafıkları Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin hemen başındaki ayetlerde özelliklerinin çoğunu görürüz. Ama biz genelde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadisi şerifi üzerinden onların üç tane özelliği çok öne çıkar. Oradan bakarız. Münafık kimdir? Münafık Kur'an'ın tabiriyle inanmadığı halde, kalben inanmadığı halde inanmış gibi görünen, dışarıda inanmış gibi görünene münafık deniliyor. Kalbi farklı, dışı farklı. Şimdi bunların Allah Resulü'nün hadis-i şerifinde üç tane bariz örneği var. Öne çıkan özelliği var. Bir, Allah Resulü buyuruyor ki söz verdiklerinde sözünde durmazlar. Konuştukları zaman yalan söylerler. Onlara bir şey emanet etsen ona ihanet ederler. Üç tane özellik. Şimdi bu kişilik, ahlak özelliği, bu tür bir yapı topluma getirisi nedir, götürüsü nedir? Münafık olmanın. Kur'an-ı Kerim'de çünkü münafıkların cehennemin en alt köşelerinde, derinliklerinde bir yerde azap çekecekleri anlatılır. Genel kaide olarak böyle görürüz. Niyesine baktığın zaman bu üç özellik üzerinde barınıyor bunlar. Niyesi. Niye? Çünkü şöyle bir şey. Birinci özellik, konuştuğu zaman yalan söyler. Mesela sen bir genç olarak yalan konuşan bir büyüğü kendine örnek alır mısın?
Yani hocam almam.
Değil mi? Veya yalan konuşan biriyle arkadaşlık yapmayı sever misin?
Sevmem hocam.
Sevmezsin. Yalan konuşan biri sana gelse, senden bir ihtiyaç istese, imkanın varken de onun işte ihtiyacını bir kere görürsün, iki kere görürsün. Her gün görür müsün?
Görmem.
Çünkü sana ne yapar? İkinci özelliği devreye girer yalancılıktan sonra münafığın özelliklerinden. Söz verince sözünde durmaz. Senden gelir, bir ihtiyacı vardır. Parasal olarak düşünelim. Genelde bugün günümüzde bu tür şeyler çok yaşandığı için birisi sana gelir, borç ister. Eğer o münafıklık özelliğini barındıran kişi, o borç isteyen kişiye borcu verir.
İmkanı olan. O da ona der ki ben sana 10 gün sonra, bir ay sonra vereceğim. Sen ona Müslüman olarak ihtiyacını karşılamak için verirsin parayı, ihtiyacı karşılarsın. Ama bir ay olur gelmez, 2 ay olur gelmez, 3 ay olur gelmez, sözünde durmaz. Peki bunun o zaman sosyal olarak bize yansıması ne olur? Sen ona o sözünde durmadığından dolayı senin ona güvenin sarsılır. Güven ortadan kalkar. Yarın sana aynı o kişi gibi bir ihtiyacı olan arkadaşınız geldiği zaman, senden o ihtiyacını istediği zaman sen o kötü davranışta münafığın alametlerinden dolayı o adamdan yediğin darbeyi kafandan silememişsindir. Yeni gelen birisine aynı ihtiyacını karşılamazsın. Peki o zaman senden ihtiyacını karşılayamayan gerçekten muhtaç bir Müslüman ne yapacak o zaman? Başka birine gidecek, oradan alamayacak, ondan alamayacak. Niye sözünde durulmuyor diye. O zaman ne yapacak? Gidecek o maddi ihtiyacını belki de
Gayrimeşru yollardan.
gayrimeşru yollardan Allahu Teala'nın haram kıldığı mesela faiz için kredi çeken insanlarla genelde konuştuğun zaman der ki hocam akrabamdan istedim, annemden, babamdan, eşimden, dostumdan var oldukları halde bana benim ihtiyacımı görmediler. Ben de mecburen gittim bankadan kredi çektim. Ne yaptı bak? Allah'ın lanetlediği en büyük günahlardan birisine gitti. Niye? Müslümanlar onun işini görmediği için. Müslüman niye onun işini görmedi? Bir önceki söz verdiği zaman sözünde durmayan kişi o insanın iyilik yapma duygusunu ve ahlakını köreltti.
Şey hocam mesela hani hiç ihtiyacı olmadığı halde dilencilik yapanlar var. Bunları gördükçe mesela gerçekten ihtiyaç sahibi olan Allah rızası için bizden bir şey isteyenlere karşı da mesela böyle ön yargılı davranmak zorunda kalıyoruz onların yaptıkları yüzünden.
Ön yargılı davranıyorsun. Niye? İşte seni kandıran yani sana o münafıkça görünen o kişilerin ihtiyacı olmadığını bildiğin halde bunu bir meslek haline getirmiş, toplayıcılık yapıyor diye kafanda oluşan o bilgi her isteyene o gözle baktırmaya uğraşıyor sana. Doğal olarak sözünde durmaz, emanete ihanet eder, başka yalan söyler. Bir emanete ihanet konusu da çok önemlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize veda hutbesinde diyor ki, size iki tane emanet bırakıyorum. Birisi Allah'ın kitabı, biri de benim sünnetim. Bunlara sımsıkı sarılırsanız yolunuzu şaşırmazsınız. Şimdi en büyük emanettir. Bugün o emanete münafıklık alameti Allah muhafaza bizlerden uzak etsin o özelliği Rabbim. Emanete ihanet ettiğin zaman, Allah Resulü'nün de emanetine sahip çıkmadığın zaman Kur'ansız bir ahlak, Kur'ansız bir hayat, Kur'ansız bir ticaret, Kur'ansız bir toplum, değil mi? Öyle bir şey ortaya çıkıyor. Allah Resulü'nün emanetinin de bir gün bir hesabı olacak. Kıyamet günü Allah Resulü bize demez mi ki ben size Kur'an ve sünneti emanet ettim. Siz niye ona ihanet ettiniz?
O yüzden bu daha çok büyük, geniş bir konu. Ama biz bunu 5-6 dakikada bu kadar özetleyebiliriz. Müslümanın münafıklara Allah Resulü'nün tabiriyle, tarifiyle gösterdiği Müslümanın bakış açısı şudur. Sünnet gereği. Bir, münafığın özelliği yalan söyler. Konuştuğu zaman yalan söyler. İki, söz verdiği zaman sözünde durmaz. Üç, biri ona bir şey emanet etti mi o emanete ihanet eder. Bu üç özellik de toplumun huzurunu bozan ahlaktır. Toplumda güveni ortadan kaldırır. Birbirine güvenmeyen toplum ümmet olamaz. Ümmetlik ortadan kalkar. Bugün Müslümanlar paramparça olduğu gibi işte Müslüman Müslümana güvenmiyor bugün. Bu da dava birliğini, ahlak güzelliğini, inanç birliğini ortadan kaldırır. Ve bu da kimin işine yarar? İslam düşmanlarının işine yarar. Kaybettiren hem Müslümanlar kaybeder hem de kıyamette yine Müslümanlar hem kıyametini hem ahiretini, bu dünyasını bu münafıklık özelliklerinden dolayı kaybeder. Allah bizleri bu özelliklerden uzak eylesin. Biz sözümüzde duralım, yalan konuşmayalım, doğru konuşalım, Kur'an ahlakla olalım. Allah'ın selamı üzerinize olsun gençler.
Sağ olun hocam, ağzınıza sağlık.
Rabbim sizlere sağlık, sıhhat, afiyet versin.